Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere girdiğim orijinal T Y T birinci Türkiye Genel Deneme Sınavı sonucumu göstereceğim. Şöyle, yeni açıklandı zaten. Netlerim bu şekilde. Şimdi ders ders göstermek istiyorum. Türkçeden ya ilk dört soruda üçünden emin değildim yani. Neyse ki patlamadık. Bir tane boşum var sadece. Bunu da yapabilirmişim yani. Mesela şu şeyde çok arada kaldım. Boşluk doldurmada. Buna da arada kaldım. Yani arka sayfaya ilk sayfada üç yanlışım var. Mentaliyle geçtim. Kötü oldu. Şurada bir tane yanlışım var. Ya burada beşi de aynı gibi geldi bana. Bilmiyorum. Zor bir soruydu bence. Dil bilgisinden burada boşum var. Fiilleri pek bilmiyorum. Birleşik yapılı falan. Burada da bir tane boşum var. Eklerle ilgili. Başka dil bilgisinden yanlışım boşum yok. Sonra bu sayfada şu yanlış. Ya ben burada C'yi niye elemişim bilmiyorum. Sonra tekrar okuyunca çok anlamlı geldi. Ben C'yi direkt bir şekilde silmişim. Sonra bir daha C'yi okumamışım. Kötü olmuş. Zor değildi o kadar. Sonra bu sayfa full. Yine bu soru güzeldi mesela. Arada kalmışım. Yuvarlak içine aldıklarım arada kalmışım. Neyse ki genel olarak arada kaldıklarım doğru çıkmış. Arada kalmadım yanlış çıkmış. Bu metni de bir daha okumaya süre çok gidecekti. O yüzden okumadım. Ya belki bir daha okusam yapardım. Bilmiyorum. Denizli'yi de demişim ama bilemedim. Şu son sorular kolaydı bence. Full geldi. Yani çok zorlamamışlar. Türkçem otuz dört doğru, üç yanlış, üç boş geldi. Şimdi sosyale gelelim. Tarihten bir tane yanlışım var. Bu da nazar boncuğu olsun. Bilmiyorum neden Adana oluyor. Coğrafyam çok kötü ya. Keşke boş bıraksaydım. iki doğru üç yanlışım var. Ya bu grafikten yaşlara göre nüfus dağılımından bakarak nüfus artış hızını nasıl anlayacağız ki? Onun grafiği ayrı değil mi? Böyle çizgilerle. Onu anlayamadım. Sonra burada heyelanların sık görüldüğü yine doğal afet sorusu. Harita bilgisi bilmiyorum. Yine harita bilgisi, bunu da bilmiyorum. Felsefede şu sorum yanlış. Ya burada felsefenin kapsamı genişlemiştir demiş diye direkt evrenselliği işaretledim ben. Öyle düşmemek lazımmış. Soruyu da anlamadım. Sonra bir daha da okumadım. Boş bıraktım. Dinim full geldi. Sosyalim on dört doğru beş yanlış bir boş. Yani o kadar zor değildi. Kötü gelmiş bence bu denemeye göre. Ama olsun. Matematikte bu sayfa doğru. İlk on soruda iki yanlışım var yani yakışmadı. Burada A rakammış. Yani üç basamaklı sayı diyor. Ben A'ya on dokuz falan vermişim. O yüzden biri almamışım. Saçma bir hata olmuş. Bunu anlamadım. Bakacağım, çözümlerine daha bakmadım. Yani yirmi bire de bulmuştum ama otuz sekiz de çıkıyordu. Bir yerde bir hata yapmış olmalıyım. Sonra şu fonksiyon sorusu güzeldi bu arada. Biraz uğraştım çözmek için ama çözdüm.
Sonra burada şu sorum yanlış. Ben bunu hissettim yanlış olduğunu ama çok süre gidecekti. O yüzden tekrar çözmedim. Çözemedim. Süre yoktu. Bu soru da bayağı bir uğraştıracaktı. Hatta bir beş dakika kaybettim buna. Ö S Y M sorusuna çok benziyor çıkmış. Böyle soru mu olur? Lanet olsun. Neyse. Bunu da anlamadım. Bir daha da okumadım süre gitmesin diye. Sürem biraz zor yetiyor T Y T'de, o yüzden sıkıntı oluyor. Sonra burada bu olasılık sorusunu boş bıraktım. Hiçbir şey anlamadım. Bunu doğru yaptım, olasılık. Burada bir tane geometri yanlışım var. Ama burada ben üç tane buldum. Nasıl dört çıkıyor bilmiyorum. Geometri sekiz doğru, bir yanlış bir boş geldi. Normalde geometrim iyi değildir ama kolaydı bence orijinale göre geometrisi. Mesela üç D'nin çok zordu. üç D T Y T ikinin geometrisi. Burada da zaten iki şık arasında kalmışım. İşaretlemedim. Çünkü tam sayı çıkmıyordu başka türlü. Geri kalan bu sayfa doğru böyle. Yani katı cisim soruları falan bayağı basitti bence. Fende bu sorum yanlış. Ya hacimin birimi S I'da litre değilmiş. Çok ilginç. Fiziği zordu bu arada. Şu sorum yanlış. Kaldırma kuvvetiyle ilgili bir soru. Sonra bu soruya bayağı uğraştım. Bu soru var ya zordu. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş falan diyordu. Bayağı karıştırmış. A Y T gibi soru sormuş yani. Burada ısı sıcaklık bilmediğim için boş bıraktım. Kimyada bak buraya kadar her şey güzel. Arkada abi iki tane arka arkaya yanlış yapmışım. Hem de asit baz yani. Bir, ikisi de aynı kalıp gibi, aynı soru gibi duruyorlar. Ya mesela burada donma noktası birazcık daha işleseydik eğer A Y T on birinci sınıfta yaparmışım. Biyolojisi kolaydı. altıda altı geldi bu şekilde full. Pek zorlamadı biyolojisi. Deneme bu şekilde. Fenimde on beşe dört geldi. Totalde doksan beş doğru, on altı yanlış, dokuz boş, doksan bir net. Yani güzel, ideal. Belki fenden ve sosyalden bir tık daha iyi olabilirdi. Mattan da basit ilk on sorulardan yanlış yapmasaymışım. Daha tatlı olurmuş yani doksan beş doksan altı gideri varmış ama sağlık olsun. Yine de güzel sonucum. Umarız sürekli bu netlerin daha daha üstüne çıkarız. Siz de girdiyseniz netinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.